Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Zula mobil eleştirici video çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben böyle bir slotum var arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğimiz gibi yani çoğu kişi böyle silah, çoğu iyi silah kullanamıyor arkadaşlar. Glock 18 Deagle gibi. Arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi ben de her şeyim bunlar arkadaşlar. Bunlarla oynuyorum. Arkadaşlar en iyi şeyim şu an keleş. Bu arada arkadaşlar Boron 2 çıkarın arkadaşlar. Boron 2 efsane oluyor. Hatta benim özelleştirmem de çok güzel yani Boron 2'de. Gördüğünüz gibi Boron 2'de çok güzel. Sonra arkadaşlar hafif makinenizi MP5'i kullanın arkadaşlar. Kesinlikle kullanın. Zaten arkadaşlar EP 2000 nadir olduğu için çok yani zor çıkma ihtimali çok zor değil. Yani bununla bronz kasadan bile çıkma ihtimali çok yüksek. O yüzden EP 2000 kullanırsınız. Sonra arkadaşlar yavaş yavaş XCRL açarsınız falan işte arkadaşlar, böyle gelişirsiniz. Arkadaşlar size önerebileceğim en iyi bıçak şöyle, hatta bakın arkadaşlar, Huntsman arkadaşlar. Huntsman neden Huntsman? Arkadaşlar Huntsman hasar çok yüksek ama artı basmanız biraz fazla olması lazım. Mesela bakın şunun hareket hızı 102. Bununki 101 falan işte arkadaşlar. Siz mesela İngiliz anahtarınki 101. Bununki 102. Mesela en yükseği şu an Kukri artı 8 olarak artı 8 civarında. Ama Huntsman'ı kullanmanızı çok daha tercih ederim. Çünkü dediğim gibi 46 hasar var. Bakın 42 hasar var. 39. Pardon bir saniye. Gördüğünüz gibi yani 51 hasar. Aa, 49. Oo, bu daha çok hasar veriyor. İlk defa gördüm ama siz yine de bilebilirsiniz. Arkadaşlar atılabilir yani fark etmez. MK3 kullanın, 2 değil. MK2'nin bakın hasarı artı 7 olduğu için 161 ama bizimki 173, yani bir artı daha bassak resmen çok iyi olacak. O yüzden bence artı 6 ve artı 7. Arkadaşlar bu ikisi yoksa ve ikili bombanız yoksa kesinlikle C5 veya stok bomba kullanın derim. Çünkü onlar da çok iyi. Ama arkadaşlar MK2 çok kolay çıkıyor MK3'te çünkü nadir, yani yaygından olduğu için bunlar sıradan. Bakın bunlar yaygın. Bu da nadir. Gördüğünüz gibi ben 2 C5 çıkarmışım. Bir de birli C5 çıkarmaya çalışıyorum. Yürü git ya. Şu gördüğünüz gibi C5'te 2 C5 çok kolay kullanılan çok güzel bir şey. Bu arada arkadaşlar keleşiniz yoksa keleşte arkadaşlar çoğunlukla yani açacağınız kasalar çoğunlukla siyah kasasından arkadaşlar altın kasa ve gümüş kasa. Gümüş kasadan biraz zorlanabilirsiniz açmakta ama arkadaşlar keleş açmak istiyorsanız kesinlikle kesinlikle altın kasa almalısınız. Bakın gördüğünüz gibi keleş çıkıyor. Bir tane daha açın, bakın keleş her türlü çıkıyor ama bunda belli değil yani arkadaşlar. Glock 18 falan çıkıyor yani. Gördüğünüz gibi iki kasa attım. İkisinde de çıkmadı.
Bakın gördüğünüz gibi daha çok yani böyle karambittir, Glock 18'dir, Deagle'dır gibi şeyler daha çok çıkıyor. O yüzden altın kasa almanızı çok daha tercih ederim. Altın kasada hem destansı da çıkıyor hem de yani böyle çıkma olur. Mesela bakın 3 tane açtım, sadece birinde gelmedi. Arkadaşlar alabiliyorsanız platin kasada almayı, yani platin kasa alın. Platin kasadan yani en iyi destanslar falan, destanslar en iyi bundan bulunuyor. Siz zaten bildiğiniz gibi. Bakın arkadaşlar 4'te 3 çıkarttım. Ve bir tane daha açayım. 4'te yani 5'te 3, 5'te 4. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çıkarmama ihtimalimiz çok düşük. Yani çıkarmama ihtimalimiz %25 gibi çıkarmama ihtimaliniz var ama çıkarma ihtimaliniz de çok yüksek. Eklenti arıyorsanız da altın kasa almanızı tercih ederim. Wanted'de çok çıkıyor. Mesela bakın üst eklenti çok çıkıyor. Lazer'de çok çıkıyor. Ama gümüş kasada dediğim gibi yani gümüş kasa ortalama bir şey olduğu için daha çok az çıkıyor. Gördüğünüz gibi hemen hemen efsane çıkmadı hiç. Mesela efsane çok nadir çıkıyor. Bakın yani çıktığında güzel çıkıyor ama çok önemli şeyler çıkmıyor. Ama altın kasada üst eklenti yani alabiliyorsanız kesinlikle altın almanızı tercih ederim. Bakın mekatronik ön eklenti geldi mesela. Klasik mekatronik çok iyi. Yani en az 1-2 tane efsane veriyor altın kasa. Ama arkadaşlar bakın Auga Quantum. Mesela Quantum'da yatırtabilirsiniz. Şeyle altın eklentiyle. Ama alabiliyorsanız kesinlikle platin kasa alın. Çünkü platin kasa evi en iyilerinden diyecektim ki <laughs> abi platin kasa nedense yani altın kasada o Quantum çıktı az önce. Bakın arkadaşlar M468'e mor işte falan güzel şeyler çıktı. Yani platinin bir zorbalığı mı var ki yani çıkartamıyoruz. Platin bakın mesela efsane çıkmasa şuna çıktı. Yürü gitti arkadaşlar, bu ne? Neyse. Gördüğünüz gibi bakın şey daha bu çıktı. Böylelikle arkadaşlar yani eleştiri videomuz var. Bu arada arkadaşlar buradan ZULA Mobil yetkililerine sesleniyorum. Çok fazla arkadaşlar yani paralar mesela 50 lira yatırıp 5000 almak ne arkadaşlar yani bakın 5000 5000 yani 50 lira yatırdım diyelim, 5000 aldım. Çok pahalı yani şeyler. Mesela ben bir silah kasası alacağım. 5000 zam var. Diyelim ki arkadaşlar kaç tane alabiliyorum hemen hemen. Arkadaşlar 5 tane alabiliyorum yani 5000'e 5000 tane alıyorum. Gördüğünüz gibi bundan da 1, 2, 3, 4, 5.
Ya 12 tane falan alıyoruz yani arkadaşlar, çok bir şey değil. Böyle bakalım bundan kaç. Bundan bayağı alabiliriz arkadaşlar yani. Nasıl bunu alırsınız? Şöyle 25 tane al. Oo, 2.25 alabilirsiniz arkadaşlar. Hatta 2.25'in de üstüne alırsınız. 60 saat çok düşük ama çok düşük bir fiyat. Siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hastayım biraz, kusura da bakmayın arkadaşlar. Bu arada sıralamada kaçıncıyız ona bakayım. Öyle video sonlandırayım. Zaten KD'm çok düşük olduğu için çok bir şey beklemiyorum. Aa gitti ya. Bakın 8400. 495. Bunu da kaçıncıyız? Hemen baksın. <laughs> Buna milyon 700 bininciyiz. Çünkü abi bu ne? Ne ligi mi? Anlamadım. Yeni lig gelmiş arkadaşlar. Elite Lig. Arkadaşlar bu arada lig kasma, bakın. Lig kasma XP bakalım arkadaşlar. Ki buna da 26 birinciyiz. Arkadaşlar buna bunu toplasanız bunu anca istiyorsunuz. Neyse arkadaşlar KD'mize bir bakalım. Sonra videoyu sonlandıralım. KD'miz çok kötü oynuyormuşum. Çok kötü oynuyormuşum arkadaşlar. Göğüsü çok iyi vuruyormuşum. Yani %50 göğüs vuruyormuşum. 99 maç yapmışım. 11'ini kazandım. 11'ini kaybettim. Maçta kazanma oranım %0,78, pardon. 78'miş yani. Siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bu aralar kimse istek atmıyor. Aa, burada atmışlar. Kabul edelim bunları da. Şöyle kabul et, kabul et. Neyse. Siz de kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler.